Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte internetten anket doldurarak ek gelir elde etmekten bahsedeceğiz. Bir önceki videomda da anket, anket doldurarak da değil de farklı bir, bir platformdan bahsetmiştim. Orada da sorular sorarak ve sorulan sorulara cevap vererek ek gelir elde edebiliyorduk. Şimdi bu siteyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenir ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Gördüğünüz gibi sitemizin ismi ismi ankethane nokta com. Bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Bu şekilde bir ana sayfaları var. Buradan hemen bu kazanç kısmını inceleyelim. Öncelikle bir üyelik oluşturmamız lazım. Burada gördüğünüz gibi otuz saniye içinde oluşturuluyor diyor. Doğru, çok basit. Sadece e-posta, ad, soyad gibi çok basit şeyler istiyor. Anketleri doldurarak ve bazı görevleri yaptığımızda bizlere bizlere ücretler ödüyor. Bunlar tabii çok büyük ücretler değil. Şimdi onları da inceleyeceğiz. Hemen burada sistem özellikleri gördüğünüz gibi ücretsiz, bazı özel görevler, hızlı ödeme, işte bu güvenlik, buraları incelemek isterseniz incelersiniz. Burada yaptıkları ödemelerle ilgili bazı paylaşımlar yapmışlar. Hemen şuradan tıklıyoruz bu kazanmaya başla bölümüne. Bizleri böyle bir ekran karşılıyor. Şimdi sosyal medya uygulamalarında olduğu gibi gündüz modu ve o gece modu ayarı bu sitede de mevcut. Şu an gündüz moddayız. Buraya tıkladığımızda bu gece modu, yani buna siyah ekran mı diyorlar artık. O hale, o hale geliyor. Bence iyi düşünülmüş. Burada gördüğünüz gibi bazı görevler mevcut. Şöyle eski haline bir gelsin site. Bizi Instagram'da takip et demiş. E, burada Instagram'da takip ettiğimizde elli kuruş. Burada YouTube'a abone olduğumuzda sıfır nokta yetmiş beş. Tabii bu sitenin bir de uygulaması var. Cep telefonu uygulaması. Bunu da indirip cep telefonunuzdan da kullanabilirsiniz. Bu uygulamayı indirir ve yorum yaparsanız da sıfır nokta yetmiş beş, yani yetmiş beş kuruş elde ediyorsunuz. Eğer linkinizden toplam yirmi arkadaşınız bu siteye üye olursa siz de on T L ek gelir elde ediyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi hemen bir anket var. Bu anketi doldurduğunuzda yine sıfır nokta yetmiş beş. Kendi profilinizdeki tüm bilgileri doldurduğunuzda da iki buçuk T L elde ediyorsunuz. Hemen şöyle şu görevlerden bir tanesini inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi tıkladık. Bu göreve başlamadan önce şu kısmını okuyun. Hepsinde farklılık, farklılık gösteriyor. Burada kendi linkinizi paylaşmanız lazım ve o linkten insanların üye olması lazım. Ben de bu videonun açıklama kısmına kendi linkimi ekleyeceğim. O linkten üye olabilirsiniz.
Tabii bu görevleri yaptıktan sonra bu, bu, bu görevi kanıtla kısmında yapmanız lazım. Hemen buradan yandaki bu küçük bu menüyü inceleyelim. İşte burada bazı görevleri ben yaptım. Burada gördüğünüz gibi yaptık ama yapar yapmaz hesabımıza bir ücret eklenmedi. Çünkü bunların onaylanması lazım. O kanıt bu bölümünü inceleyecekler. Eğer doğruysa bu tutarlar benim sitedeki bu bakiyeme eklenmiş olacak. Burada tabii bir YouTube kanalları da var. Böyle hemen alttaki yorumları birlikte okuyalım isterseniz. Burada gördüğünüz gibi ben video çekmeden önce de izledim. Hemen hemen hiç şikayet veya bir kötü yoruma denk gelmedim. Burada zaten çok eski değil yorumlar. iki hafta üç haftalık yorumlar. Gördüğünüz gibi. Hemen geri gelelim. Ee, bir, bir yarışmaları varmış. Mesela bu sekizinci davet, davet yarışmasıymış. Bunu sekizinciye yapmışlar. Bir haftalık bir yarışmaymış. İşte linkinin, linkinizden en fazla hangi üyenin linkinden siteye üye olunursa onlar ödüller vermiş. Birinciye yüz, ikinciye yetmiş beş, üçüncüye elli diye bu gidiyor. Siz de bu yarışmalara denk gelirseniz bunlara katılabilirsiniz. Hemen ana sayfaya geri dönelim. Kazanmaya başla. Bir önceki günlük bonus sistemi var. Burada gördüğünüz gibi günlük bonus miktarı sıfır nokta sıfır beş. Ödülü al dediğinizde bakın hemen yüklendi. Daha sonra ödeme talebi oluşturabilmeniz için en az on beş T L'niz olması lazım. O on beş T L'ye ulaştığınızda ödeme, ödeme talebi gönderebiliyorsunuz. Burada da yazmakta zaten ve sanırım yirmi dört saat ve otuz altı saat içinde bu ödeme, ödeme talebiniz onaylanıyor. Referans sistemi yine söylediğim gibi bir link paylaşıyorsunuz. Bu linkten birileri kaydolup anket doldurduğunda veya bu görevleri yaptığında sizlere yüzde birlik bir kazanç sağlıyor. Daha sonra duyurular bölümü var. Gördüğünüz gibi buralarda duyuru olursa paylaşıyorlar. Burada işte günlük bonuslar almayı unutmayın diye bir duyuru paylaşmışlar. Daha sonra çekim limitinin on beş T L olduğunu söylemişler. Sıkça sorulan sorulara da bir bakalım isterseniz. Anketleri doldurarak birinci aşama. İkinci aşama sabır tabi. O, üçüncü aşamada on beş T L olduğunda bu parayı alabiliyorsunuz.
Böyle bir siteydi arkadaşlar ankethanem. Ben sosyal medyadaki ve YouTube'daki yorumlarını okudum ve başka videoları ve başka sayfalardaki bu site hakkındaki yorumları da inceledim. Pek fazla demeyeyim, hatta neredeyse hiçbir kötü yoruma denk gelmedim diye söyleyebilirim. Herkes on beş on beş T L'ye ulaştığında bu ücreti alabilmiş. Sizler de benim linkimden veya kendiniz bu siteye üye olup ek gelir elde edebilirsiniz. Yine tekrardan söylemem gerekirse bu ek gelirler tabii öyle çok yüksek miktarlar değil, gördüğünüz gibi. yetmiş beş kuruş, elli kuruş, işte burada iki buçuk T L'lik ve on T L'lik var. En fazla bunlar. Ama yine de çok vaktinizi almaz. Bir deneyebilirsiniz. Hem uygulaması da uygulamadan indirip cep telefonunuzdan da yapabilirsiniz. Benim anlatacak bu siteyle ilgili benim anlatmak istediklerim bitti. Eğer sormak istediğiniz bir soru varsa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenir ve kanalıma abone ol-, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum.